Teğmen, Teğmen, Teğmen. Teğmen.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun. Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin. Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu bir ultimatum. Çabuk olmazsan kararımdan dönebilirim.
Hani Spike nerede?
Ananın da.
Gördünüz değil mi lan arkadaşlığı, gördünüz değil mi?
Kimse benim gibi arkadaş olamaz.
Doğru diyor. Harbi Cyber senin gibi arkadaş daha ben görmedim ha. Gerizekalı. Bu 5-5
Abi suyun dibine ne koydun? Ya buna böyle hıyar mıyar benim hanımın yeni fantazileri arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum, sormayın. Bakın suyun içine hıyar, maydanoz, limon koyuyorlar. Nedenini ben de bilmiyorum yani. Ondan sonra yani detoks oluyoruz bununla hesapta. Sonra inorganik tavuk yiyip üstüne çikolata gömüyoruz. Neden böyle bir şey var ben de bilmiyorum.
Oh God geliyor. 1, 2, 3. Ha! Panik yapıyorum. Tamam iyiyim. Bir şeyim yok. Niye panik yaptınız ki abi siz? Allah Allah. Niye panik yaptınız ki yani?
Alo, ses deneme. Şu an nasıl geliyor? Hani böyle anlaşılmıyor gibi, anladın mı? Direkt böyle çakmazlar. Böyle laptopta kulaklığım yokmuş gibi sesim gidiyor.
Abi bir şey diyeceğim size. Ben Raze oynayabiliyorum yani. Sadece onu biliyorum. Onu alsam olur mu sizin için?
Amına kodum, niye radyodan konuşuyorsun? Öldürürüm seni bak.
Çok ses.
Abi laptop'tan oynuyorum yani onun mikrofonu, kusura bakma. Ha niye kızdın ki?
Erotik radyo dinliyormuş gibi oluyorum sen konuşunca reis.
Yazıktır, öyle demeyin yine de.
Reis bir şey soracağım. <laughs> Paran mı yok? <laughs> Paran mı yok lan? <laughs>
Oğlum şerefsizlere bak Çağlar, çok eğleneceğiz dur.
Niye öyle dedin ki Jet?
Özür dilerim reis.
Kodumunun skin'i var reisin. Piç zengin.
Lan
Sokaktaki garibana ne vereceğine niye skin alıyorsun lan?
Ya 500 liralık skin almış. Ağzımız.
Bak bak lan reis.
Kim diyordu lan? Kim diyordu lan fakir? He?
Bak fakir lan bu fakir. Çalmış lan bu hesabı. Bu ne oğlum?
Lan 10 liraya
He fakirler.
Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selam selam.
Ustam nereye? Ustam ben süreyim hemen. Ustam beni gideceğim yere götürürüz anam, götürürüz. Ben de gelebilir miyim? Gelirsin yavrum. Devam.
Saydı yok mu? Okun ucuna mı denk getireceğim direkt? Laps.
Evet dene.
Kime de sana mı deneyeyim? Tek yeme.
Tek yiyen tek ölür abi.
Allahu Ekber, ne biçim öldü.
Hadi abi bak bir şey diyeceğim. Bizim 6 ayda bir ritüelimizdir. Onu bir yavaş çekim izleriz yani.
Tamam o zaman sarhoşa bağlıyorum. 05 mi yapıyorduk?
Evet 05'te evet.
Bugün konumuzda karınca neden besliyorsunuz?
Niye
Kafayı mı yediniz? Gibi soruları Nacizane cevaplandırma.
Nacizane.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta kim de doğru gitsin ya.
Oha.
Ya ananın amına vurayım öyle ya. Geçerken yürürken çaplak atayım.
Çocuk isyanlarda oğlum.
Bak. Kovalıyorlar domuzu. Ha! Belediye bitmiş durumda yani.
Ne yaptı ayağını?
3, 4, 5.
Oğlum böyle dansım ben, tamam mı? Git insan gibi dans. Bu ne lan bak? Power Ranger gibi amına koyayım.
1.
Ne oldu sana? Ne oldu? Sizin ananız babanız yok mu?
Son oyuncu.
Adam dedi ki canım yok.
Son 30 saniye.
Helal helal.
Ben arada bir alın görüyorum. Başka bir şey göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Göremiyoruz. Göremiyoruz.
Ben sana bekle, ben sana göstereyim.
Batuhan üstündeki kazak mı kıl mı?
Benim bu üstümdeki kanka.
Kanka bu şakayı yapmazsam olmaz.
Adamla gün boyu birbirimize şey yapamadık, güvenemedik ha, öyle söyleyeyim.
Siz neyi kaynatıyorsunuz lan?
Baba ben kaçarım.
Ben bir şey diyeceğim.
Beyler ben de bir salayım. Uyuyacağım galiba.
Ben zaten uyuyordum.
Hadi kolay gelsin.
Emre ne yapıyorsun lan? Alo. Emre. <laughs> Ya adamı da küstürdük. Bana koyayım. Şaka yaptım lan Emre. Harbi
Ama alınmadım da değil yani. İnceden bir gönül koydum yani.
<laughs> Hayır hayır. Alınman için.
O evladım. İçimden sövüyordum, dışarı taş pardon.
O da düştü. Hadi bakayım.
Oğlum bu adam vuruyor.
Adamlara 100 vurmuşum, adam bir tane vurmuş. Cık vurur tabi.
HS atıyorum, HS kafaya kafaya.
Ama yalancı kahpe. Fakirim yalancı amına koyayım, böyleleri var ya. Bak çaldığı adama bak. Kahpe!
Şey Odin çekme, adamlar çekerse s*** bizi.
Oğlum bu adam niye değişik değişik silahlar alıyor ya? Mikrofon da kötü.
Elinize sağlık beyler.
Allah belanı versin.
Abi çok ilginç bir varlıklarla oyun oynadık ya. İlginç yani.
İşte öyle sublar falan geliyor. Ahmetciğim çok teşekkür ederim. Donate atmışsın. Çok sağ ol. Ondan sonra Emuşka subscribe olmuş. Ben de subları okuyordum. Birden adam karşıma çıktı. İnanılmaz bir şey ya. Ahmet Figa 5 lira gönderip neler söylüyor.
One side, one side, one side.
Geldi. Yani Minecraft adamı, anladın mı? Bırak bütün gün gemiyi tamir eder. Sen diğer işlerle ilgilen, aklın kalmaz yani. Ama Kordi'ye bir dönsen 31'e... Pardon, çok özür dilerim. Pardon.
Yemin ediyorum
Bir dakika, bir dakika, unuttum bir an.
Çok yanlış lanse
Bir dakika, ben biz bizeyiz sandım. Çok özür diliyorum.
Teğmen.
Aynen. Çok özür dilerim vallahi yani.
Bizim korkacağımızı düşünüyorlar.
Korku yok. Yılmak yok. Kaçmak yok. Size sesleniyorum. Ne oluyor lan? Oh.
That's fucked up.
Bu berbat bir... Aa, biri var. Biri var. Vallahi biri var. Pencere neresi? Şu mu?
Bir baksana bana, bir bana bak. Bir bana bak. Dön bana. Kel de bana.
Kel. Allah senin belanı versin. Allah'ın keltoşu seni. Allah'ın saçı olmayan keltoşu seni.
Ya yayınlarda ne zaman yaptığımı o kadar.
Yayın hayatımda.
Aa bir dakika. Aa su buldu, su buldu. Su buldu, kablo su buldu. Su buldu, su buldu, su buldu, su buldu, su buldu.
Gerizekalı rahatsız ya.
Ben kontrol etmiyorum bakın. Ben hiçbir şey yapmıyorum bakın. Bakın. Bak şurada, bak şurada su var bak. Su buldu. Aa. Su buldu bak. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor.
Abi yarın ilk defa kızın evine gidiyorum. Taktik ver, rezil olmayayım, seviyorum seni.
Götünü yıka mı desin, ne desin oğlum?
Kardeşim bir dakika şimdi kızın evine ırz düşmanı gibi gitme yani. Bu soruyu ben anlamadım.
Kızın haberi var mı öncelikle?
Kızın haberi var mı bir? Hayvan herif, neyin taktiğini istiyorsun?
Arkadan mı yaklaşayım abi, bayıltma.
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Güzel kıvırdın, çok korktum.
Hemen geliyorum. Ben kendimi aşmak üzereyim şu an. Burada rüzgar efekti var.
Bütün kömürler benim olmalı. Ha, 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 ha. Lanet olsun. Nasıl? Nasıl binlerce şövalye beni öldürmeye geliyor? Ben Zonguldak'ın ruhu. Ejderha. Ateşimle Zonguldak'ı kavuracağım.
Buna izin veremeyiz. Savaşçılar! Kalkın!
Binlerce savaşçı acaba benim ateşimden kaçabilecekler mi? Ha ha ha.
Yükleme yapmam gerek. Kardeşim, yükleme yaptın mı? Kardeşim!
Kardeşin cevap veremez.